Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Mart iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay on birinci evinizi aydınlatacak. Tabii bu da beraberinde oldukça sosyal bir hayat <laughs> sizi bekliyor demek. Özellikle Mart ayında etkinlik davetleri, ondan sonra yeni gruplarla birlikte yapacağınız projeler, grup bağlantıları, dışarıda ya da diğer insanlarla bağlantı kurmak için çok güzel fırsatlar size gezegenler sunacak Mart ayında. Bu zamanda önemli yeni ilişkiler karşınıza çıkabilir ya da geçmişten gelen insanlar geri dönebilir. E, tabii bu trans da aynı zamanda e, canlı bağlantıların önündeki çeşitli olası engeller nedeniyle eğer varsa e, faaliyetlerin sanal olarak yürütülmesini de ifade eder. E, dolayısıyla hani online gruplarda da yine sosyalleşebileceksiniz. Yine internet ve iletişim güvenliği ve gizliliğini kontrol etmek için çok güzel bir dönemde olacaksınız. E, şifrelerinizi tekrar revize etmek isteyebilirsiniz. Mesajlarınızın doğru insanlara doğru şekilde gidip gitmediğini kontrol etseniz yine bu ay çok iyi edersiniz. Ee, yine bu teknoloji ve sosyal medya ile olan ilişkinizi değerlendirmek ve uygun şekilde ayarlamak için de iyi bir dönemdesiniz. Bu sırada arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizle ve sosyal medya ile olan ilişkinizle ilgili sorunları çözmeyle ilgili fırsatlarınız da olabilir. Ee, bazı arkadaşlarınızı ya da bağlantılarınızı silebilirsiniz, e, listenizden çıkartabilirsiniz, iyi bir temizlik yapabilirsiniz. Ee, bunun haricinde çevrim içi flört yine söz konusu olabilir. E, ya da bir arkadaşınız size birini ayarlamaya çalışıyor olabilir. E, bu vasıtayla ya da vesileyle de birileriyle yine flört edebilirsiniz ama bayağı bir flörtöz olacağınız bir aydasınız. Geçmişten gelen insanlar yeniden yüzeye çıkabilir. Bakın bunu ikinci kez söylüyorum ama çok kuvvetli ihtimal öyle olacak. E, bunu da söyleyeyim size. Yine topluluk etkinlikleri ve projeleri e, ilgi alanınızda. E, uyumlu olduğunuz insanlarla bağlantı kurmak, kurmak ve gelecekte de ortak bir vizyon için birlikte hareket etme adına tartışma e, ya da işte bir şeyleri oturtma adına da güzel bir dönemde olacaksınız. Ee, bunun haricinde yine bu ay size vurgulanan bu alan buluşları, ileri görüşlü ya da fütüristik bir takım fikirleri de yönetir. Telif hakları, patentler ya da bunun gibi diğer şeyleri de araştırmak isteyebilirsiniz. İnternet tabanlı projeler yine yap- yapabilirsiniz. İnternetteki varlığınızı güçlendirmeye çalışabilirsiniz. on birinci ev aynı zamanda astroloji ile alakalı. Astrolojiye olan ilginiz Mart ayında artabilir sevgili boğalar, söylemedi demeyin. Ee, yine on birinci ev büyük hayallerin evidir. Ee, o büyük hayallerinizi tekrar kurup ve inşa edip, e, gerçekleştirmek adına eyleme geçebilirsiniz. Mart iki bin yirmi iki zaten eylem ayı. Ee, hemen her burca söylüyorum bunu. Kapılar artık açık. Hani bir engel yok. Özellikle Mart ayı çok güzel etkiler var. Geri harekette bir kere gezegen yok. Ee, bunun haricinde tabii, e, bir takım gölge dönemler devam ediyor. E, ama hani onlar da çok etkili değil. E, bu güzel dönemde hani planlarınızın, projelerinizin ilerleyeceği, ivme kazanacağı dönemde üç Mart'tan yirmi yedi Nisan'a kadar sürecek. Bu, o nedenle bu dönemi de iyi değerlendirin derim. E, bu dönemde de yine balık, kova ve koç enerjileri söz konusu. Balık enerjileri duygusal bağlantılar, manevi çalışma, e, bilinçaltı zihinle, e, çalışan herhangi bir şeye derinlemesine inmekle alakalı fırsatları ifade eder. Kova enerjileri ise yine sosyalleşmekle ilgili, yeni gruplar ya da insanlara, e, insanları tanımakla ilgili bir takım enerjileri ifade eder. Koç enerjileri özellikle yirmi Mart itibariyle, e, hayatımıza enerji, canlılık, heyecan ve yenilenme ile ilgili hareketler getirecektir. E, Uranüs-Jüpiter üçgeni vardı, özellikle on yedi yirmi bir, yirmi bir Şubat arasında çok güçlüydü. Gölge dönemleri Mart'ın ortasına kadar devam edecek ama çok dediğim gibi önemli değil. Ama önemli bir takım, e, noktaları var tabii bunun. Nedir o? Bağımlılıklarımız, korkularımız, psikolojik sorunlarımız ani ve derin şekilde iyileşebilir. Farklı bir şeyler yapmak isteyebiliriz. Yeni bir hayat kurmak isteyebiliriz. Genel anlamda bakacak olursak da, e, daha çok boğalar, e, Mart ayında profesyonel görevlerle boğulacak. Yani çok çalışacaksınız, onu size söyleyeyim. E, çok da titiz ve güvenilir şekilde iş yapacağınız için bunun sonucunda huzur ve mali, e, bir takım güven duygusu gelebilir sizlere. Çiftler bu yoğun dönemde, e, hani biraz daha böyle birbirlerine kenetlenerek, e, hani birbirlerini az görme pahasına, e, bu, bu olaya katlanacak aslında, öyle söyleyeyim, ama geleceğiniz de buna bağlı. E, çift olarak da hı-, yani çok çalışıyor olmanıza, bunun karşılığını da alıyor olmanıza bağlı. Satürn size tam hızla koşmanız gereken enerjiyi verecek zaten. E, işe odaklanmanız çok önemli. Gelecekte karşılığını alacaksınız çünkü. Yine yıldızlar başarınızı önceden, e, haber veriyor olacak. Biraz kemerlerinizi sıkmalısınız yalnız, e, Mart ayında. Mali durum hani çok çok iyi değil ama, e, biraz da ödemeleriniz de olacak esasen. Yine de, e, hani böyle biraz, e, dikkatli olduğunuz takdirde, ayağınızı yorganınıza göre uzattığınız takdirde çok rahatsızlık hissetmeyebilirsiniz. Aşk, e, eğer bekarsanız iş yerinde, ofiste ya da, e, hani gittiğiniz, e, parasal alışveriş yaptığınız bir yerde, ne bileyim mesela bir bankada karşınıza çıkabilir. Bu bağlamda hani başınızı önüne eğip yürümektense etrafa biraz bakarsanız daha da kolay, e, bu aşk sizi bulacaktır. İlişkilerde samimiyet ve sevgi eksik olmuyor. Gayet güzel etkiler var. E, ailenin genişlemesini planlamak için de iyi bir dönemdesiniz. Yani özellikle kafanızda bir çocuk yapma fikri varsa, özellikle çiftler, e, ya nasıl yapsak, ne zaman hani yapsak, e, ne zaman bir çocuk olayına girsek gibi bir planlama, e, düşüncesine girebilirsiniz. yirmi iki Mart'a kadar sağlığınıza özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü direnciniz biraz az olabilir sevgili boğalar.
Şimdi aşk ve aile, e, temasına biraz bakarsak, e, zaten boğaların tartışılmaz bir çekiciliği vardır, tanınmış bir de otoritesi vardır. E, bu özelliklerinizi de bu ay şöyle kullanıyorsunuz. Hem mesajlarınızı iletmek hem de çevrenizdekilerin, e, sizi sevmesine ya da sizi ta- takip etmesine teşvik etmek adına, e, bunu kullanacaksınız. Özellikle altısında bu etki bol bol görülecek, altısı civarı. yirmisinden itibaren geçmişten ders almak için bir, e, takım olaylardan, e, böyle feyz alabilirsiniz. E, yine Jüpiter sizi plan yapmaya biraz itecek. Projelerinizden destek toplamak için eğer argümandan yoksunsanız, e, bunlar önünüze çıkabilir. Ya da hani gerçekten iyi destek alacaksınız. Her şey tam takır ilerleyecek. E, dünyanızın vizyonunu değiştiren, e, kişisel gelişiminize katkıda bulunan ve, e, taleplerinizi ortaya koyan bir takım hikayeler yaşamak istiyorsunuz. Hani, e, dolu dizgin ilerlemek istiyorsunuz, hani öyle söyleyeyim. Gezegenlerin de olumlu etki, etkisiyle bu konularda da yine destek alacaksınız. E, aşk hayatınız çok güzel olacak, onu da söyleyeyim size. Zaten çok da flörtözsünüz. Bekarsanız da bol bol insanlarla karşılaş-, karşılaşacak ve bazılarınız, e, bir takım ilişkilere başlayacak ama çok uzun süreli değil, daha çok böyle ufak ufak, e, olacağını da belirteyim bu ilişkilerin. E, parasal anlamda finansal beklentileriniz çok yüksek. E, hayatınızda böyle yaşlı bir kişi varsa size yapılan bir hizmetten önemli ölçüde kazanç sağlamanız için, e, bu kişi size bir şans sağlayabilir. E, kadınlardan, e, ortaklık ya da profesyonel bir, e, dernek aracılığıyla da böyle destek alabilirsiniz. Bu zaman yine size güzel kazançlar getirebilir. E, bunun haricinde bir kredi başvurusu, işte bankalara ya da finans kurumlarına, e, hani başvurularınız varsa bunların onaylanma olasılığı çok yüksek, onu da belirteyim. E, parasal anlamda güzel etkiler var. Yatırımlarınızda istikrarlı bir büyüme söz konusu. Yeni iş ortaklık, ortaklarınız varsa bu insanlar size hemen ısınacak. Çok güzel işler yapacaksınız. Mart ortasından itibaren de mali durumunuzda daha da iyi gelişmeler söz konusu olacak. Mevcut kredileriniz varsa onları kapatıyorsunuz. E, borçlarınız varsa onları ödüyorsunuz. E, kar elde ediyorsunuz bol bol. Yani güzel güzel parasal anlamda on numara olaylar. E, şimdi kariyere bakacak olursak da çok sıkı çalışacaksınız. E, çalışma ortamınız da aslında mükemmel. Gerilimden uzak ama e, beklenen kazanımlar ilk e, iki hafta kadar biraz böyle zor gelecek, e, kariyer alanında. Böyle, e, biraz tırmalamanız gere-, gerekecek. Özellikle üstlerinizin sizi takdir edebilmesi için. Ama sonunda oluyor. Yani özellikle son iki hafta çok çok daha iyi olacak. Yeni iş anlaşmaları, e, karşınıza çıkabilir. Bu bağlamda terfi edebilirsiniz. E, bir proje varsa bunu, bunun üzerinde çalışıyorsanız onun meyvelerini yine alabilirsiniz. Gerçekten güzel etkiler var bununla da. Sadece kariyer biraz sizi zorlayacak.
Ee, sağlık alanında diyete kesinlikle özen gösterin. Artık yemeyin yani boğalar, yani ne diyeyim size. Hani yemeği falan çok seviyorsunuz biliyorum ama lütfen bir de zevk alıyorsunuz. Yani zevk alarak yiyorsunuz. Ama artık sindirim sistemi şikayetleri baş gösterebilir Mart itibariyle. Dikkatli olun diyorum ben, demiş olayım yani. Onun haricinde on numara bir ay sizler için. Evet, Mart iki bin yirmi iki burç yorumlarımız bu kadar. Nisan'da görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.